Kazaya bıraktıklarımızı eda etme niyeti.
Gel gel gel.
Çıkartalım desarethaneden.
Gel.
on dakika çalışma.
E, malum ülkemizde bir koronavirüs tehdidi var.
Evet.
İlimizdeki çalışmalar hakkında sizden bilgi alabilir miyiz? Ne gibi?
İlimizde yani e, e, bakanlıklarımızın e, talimatları doğrultusunda alınması gereken tedbirlerin tamamı noksansız alındı diyebilirim. Daha sabah bu toplantıdan önce de işte e, Sayın Belediye Başkanımızın da katılımıyla İl Sağlık Müdürlüğümüzün düzenlediği Hıfzıssıhha Kurulu toplantısında da alınan tedbirleri falan bir gözden geçirdik. Yani o kurul kararıyla da yerele özel belki bir iki şeyi daha ilave ederek e, inşallah e, yani tedbirleri gözden geçirmiş olduk. Yani şimdilik e, istediğimiz şu, yani e, en az temas ve en fazla hijyen, temizlik. Özellikle de bireysel temizliğe dikkat edersek herhalde tavsiye edilen, bilenlerin söylediği herhalde bu şimdilik tedbir manasında, şahsi olarak hani yapabileceklerimiz manasında elimden geleni yaptım deme adına yetecek herhalde. Şahsi temizliğimize dikkat edelim ve temaslarımızı kontrollü tutalım.